Herkese merhaba, ben Onur Güneş. Bu videoda sizlere bitirme projemi anlatacağım. Bitirme projemin adı Makine Öğrenmesi ile Gerçek Zamanlı Ağ Trafiği Sınıflandırması. Bu proje sayesinde gerçek zamanlı ağ trafiğinde e, sınıflandırmayı görüyoruz. Yani paketlerin sınıflandırılması sağlanmakta. Bu sayede özellikle siber güvenlikçiler açısından da bu proje önem arz etmekte. Çünkü olası bir siber saldırıda saldırının hangi kategoriden olduğu, hangi T C P ya da U D P protokolünden olduğu gibi faktörleri göz önünde bulundurabiliyorlar. Bu sayede, bu proje sayesinde e, paket ağ paketlerini yakalamak için genellikle Wireshark uygulaması kullanılmakta. Ama orada sadece yazı formatı bulunmakta. Yani herhangi bir görselleştirme olmadığı için bu proje sayesinde e, yakaladığımız ağ verilerini sınıflandırarak ekrana getirmeyi amaçlamaktayız. Projem burada main dosyası var. Bu main dosyasında zaman damgaları, protokol, kaynak, hedef I P'ler, kategoriler bulunmakta. Paket boyutları, işte zaman farkları var. İşte paket hangi zaman aralığında geldi gitti şeklinde, işte boyutu ne vesaire şeklinde. Sonrasında burada interface'imiz var. Ethernet'e bağlandığım için ben Wi-Fi arayüzünden bağlandığım için Wi-Fi arayüzü yazdım. Ancak Ethernet kullanıyorsanız Ethernet E T H sıfır gibi Ethernet'in kodunu yazmanız lazım. Sonrasında burada Random Forest makine öğrenmesi var. Burada işte, e, initial label'larımız var. Sonrasında, e, şeylerimiz var. Verdiğimiz aralıklar var, değerler var. Random Forest'ı kullanmamın bir sebebi de, e, hızlı ve etkili olması, e, yüksek doğruluk içermesi. Bu sayede diğer makine öğrenmeleri algoritmalarının önüne geçmekte. Bu yüzden projemde Random Forest makine öğrenmesi algoritmasını kullandım. Burada görüntüleme dosyamız var. E, makine öğrenme algoritmalarının da, e, doğruluğunu tahmin etmek için metriklerimiz var. İşte Accuracy, Precision, Recall, F bir, F bir score gibi. Burada da log dosyamız var. Hızlıca bir çalıştıralım kodumuzu.
Şu anda herhangi bir değişiklik olmamakta. Evet, şu anda web browsing, web gezintisi kategorisi en yoğun olduğu için şu anda bu çıkıyor. T C P U D P paket yoğunluğumuz var. Burada mavi grafik T C P olmakta. Yeşil grafik çizgimiz ise U D P olmakta. Şu anda e, web browsing, video streaming, işte e, bu kategorilerin dışında olan unknown kategorisi bulunmakta. Bu yoğunluğa göre diyelim saldırı web browsing üzerinden geldi ama bambaşka bir yoğun paketten geliyor ama web browsing üzerinden geliyor. Bu sayede de web browsing üzerinden gelebildiğini de tespit edebiliyoruz. Sonrasında işte interaktif, control, messaging, video streaming şeklinde kategorilerimiz var. Canlı yayın kategorimiz de var. Sonrasında paket yoğunluğumuz gözükmekte işte grafiklerde. En sonunda bu grafiğin doğruluğunu ölçmek için metrics nokta py dosyamız, Python dosyamızda bunu çalıştırdığımız zaman <clears throat> makine öğrenimi performans metrikleri grafiğimiz çıkmakta. İşte accuracy, precision, recall, F bir score değerlerimiz hepsi e, sıfır nokta elli değerinde. Bunun sebebi e, makine öğrenmesi algoritmalarına verdiğimiz e, verilerin az olması. Çünkü makine öğrenmesi algoritmaları on binlerce, yüz binlerce veriyi işledikten sonra metrik çıkardığı için burada yakaladığımız yüz bin paket burayı çok yani değiştirmiyor. O yüzden e, sıfır elli çıkması çok normal. Projem bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.